Merhaba arkadaşlar. Ben Yeşil Konsol'dan Berkay. Bugün Minecraft'ın mobil oyununu oynayacağız. Minecraft PE, yani açılımı Pocket Edition ya da Edition, her neyse. Önceden oynuyordum, sonra bıraktım. Bakalım Survival. Buradan Survival açtığınız zaman sağ üst köşede Advanced diye okunuyor sanırım. Tam telaffuzunu bilmiyorum. Ona bastığınız zaman gireceğiniz seed, yani dünyanızın kodu, World Type, Old, Infinity Flat. Old sınırlı bir yer yaratıyor sizin için. Oyunun sesini biraz kısayım. Infinity sınırsız. Yani mağaralar, zindanlar tarzı şeyler. Flat de zaten çoğunuzun bildiği üzere düpdüz. Survival oynayacağız. İsim ne olsun? İsim. İsmi bilindik bir şey yapalım. Yanlış mı yazdım lan? Şöyle. Abi niye okumuyorsun? Al. Al. Tamam. Şöyle. Şöyle yapalım. Direkt seed yazmayacağım. Rastgele olacak. Rastgele mi yazsam lan? Yok. Direkt Create World yapıp oyunumuza başlayalım. Building Terrain. Hadi bakalım. Neresi burası? Tavukların olduğu güzel bir yer. Kaçma. Tamam. Amazon ormanlarına geldim ya. Bakalım bakalım. Yalnız her yer orman galiba. Kasıyor ya. Niye kasıyor? Aa, az daha uçuyordum ama tırmandım lan. Bakalım açık bir alan bulabilecek miyiz? Ki bulacağımızı pek sanmıyorum. Her ormanlık dedim. Orası ormanlık değil galiba.
Abi burası ne, gözünü seveyim. Ha, ilerisi var mı yani? Niye yüklenmiyor o zaman? Yüklensene hayvan herif. Neyse gidelim. Belki yüklenir bir anda. Öyle olur. Öyle oluyor bak. Direkt odun mu keselim? Odun keselim. Ya şurada normalde bir şey var ama niye gözükmüyor anlamadım. Günahtır. Bu ne? Heh. Geldi. Yüklenirken çok kötü oluyor ya. Ya ben buraya gitmiyorum, tamam mı? Tamam kardeşim, gitmiyorum ben buraya. Direkt ağaca gireceğim. Kes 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 kes. Ay. İlk bölümde zaten Minecraft'ta olan şeyler. Ama herkes Minecraft'ta doymuştur diye merak ediyorum. Çünkü Minecraft'ta sürpriz olacak. Minecraft'ı bölüm değil, tadımlık olarak çekeceğim. Yani tek bölümlük olacak. Bölüm bölüm çekmeyi düşünmüyorum. Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Nerelere gidiyorsun ya? Kes kes kes. Küçük bir kulübe yapacağım da. Olsun. Minecraft'ta zaten her başlayanın klasik sözü. Küçük kulübe yapacağım. Bir bakıyorsun. Ama adam evini geliştirmek istiyor. Abi niye kasıyorsun şimdi? Tohumla ağaç kesiyoruz. Evet, Minecraft'ın mantığı. Kes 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 kes. Oyun laga giriyor ya. Hareket etmeyince düzeliyor. Bir şey yaparken kasıyor. Şimdi düzeldi, şimdi kalsın. Ne kadar yapabiliyorum? Evet. Oldum olası bildirimler. Sürekli bildirim. Abi ya. Niye bildirim yolluyorsunuz bize? Yollamayın. Pu var ya telefonda, cihazımda pu olduğu için. Sürekli bildirim geliyor. Kes kes kes. Niye kasıyorsun arkadaşım lütfen öğrenebilir miyim? Gel efendice konuşalım. Tamam. Başka başka. Bu ağaca girmeyeceğim çünkü farklı ağaç. Şu ağaca girelim ama.
Minecraft tadımlık olacak. Çok da uzun çekmeyeceğim ya. 10 dakika yeter mi? Bilmiyorum. Baksana abi, oyun çok kasıyor ya. Bence 10 dakika yeter ha. Biraz video çekeyim. Biraz da oyunun özelliklerinden bahsedeyim. Ki çok kişi biliyor zaten. Yine. Kes kes kes. Yetişemiyor musun? Şuradakini keselim o zaman. Oyunda PC'deki gibi ilk önce direkt koyunlar. Koyunlara abanıyoruz. Koyunlar ölecek. Slogan bulamadım. Oyun kasıyor. Düzeldi. Giderken kasıyor. Ev yapayım şuraya bari. Tamam, kapat şimdi. Çok bildirimli oldun sen de artık. Şimdi orantısız kazmak istemiyorum ama. Ben genellikle evimi şu şekilde yaparım. Şuraya kapı gelir işte. Yer altını yapacaksam böyle olur ki şimdi yer altını yapmak istiyorum. Odunu niye kestim onu hiç bilmiyorum. Klasik PC'deki Minecraft'ta tavuklar. He, alın hadi sevinin 3-5 kuruş. Yani için. Ye ye. Sen de mi geldin? Tut. Tutsana. Tutmuyorsunuz mu siz? Acaba bunda öyle bir özellik var mı? Attım bunu. Gidiyorsunuz mu? Oyun kasıyor. Her neyse böyle olur işte. Eğer tahtadan da ev yapacaksam o da böyle olur. Düzlük alan bulabilsem arkadaş. Ya her yer orman ya. Hiç düzlük alan yok ki. Bu hem oyun kasıyor, deli ediyor beni. Kasma, şeker vereceğim. Kasmasan şeker vereceğim. Burası güzel abi. Tamam. Kır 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 kır. Topla topla. Minecraft gibi bir oyunda kasıyor ya. Videodan ötürü mü acaba? Neyse oyun yapacaksam diyorum. Ev yapacaksam ev şu şekilde olur. Temelini direkt atmayacağım da göstereceğim. Sadece. İşte şu köşeler bunlardan olur. İçini böyle doldururum. Biraz da süslü olsun diye.
Şöyle bir şey de duydum. Minecraft'ta oynayan çok kişide simetri var. Hani bloklardan oluştuğu için Minecraft piksel piksel. Büyük büyük. Şimdi şöyle bir şey. Adam ortaya denk getiremiyor. Şey yapıyor. 4 blok yapıyor. Tam ortası yok. Direkt 2 kapı yapıp koyuyor. O simetri de aslında bana göre iyi bir şey. Çünkü düzenli oluyor. Ha, bakın şimdi ilham geldi. <laughs> Burada böyle gitmiş ya. Biz de şöyle yapabilirdik. Buradan böyle. Burayı takip ederek böyle uzat kıralım da. Böyle. Oradan girerdi ormanın içine kadar. Şu ağaçlara çıkardık, yol yapardık. Her neyse, biraz da oyunun özelliklerinden bahsedeyim ki çoğu kişi biliyor, oyunu durdurayım şöyle. Oyun Mojang yaptı. Çok da ünlü oldu. Biraz da oyun hakkında bilgi vereyim ki oyunu herkes biliyor. Oyunda biraz garip bir şey var aslında. Oyunu yapan kişi, adını tam hatırlamıyorum. Oyunu yaptığı zaman Creeper'la alakalı. Creeper'ı yaptığı zaman Creeper aslında domuz tarzı bir şey olacakmış. Yani tam böyle dört ayaklı bir canavar değil. Domuz tarzı bir şey olacakmış. Komut yanlışıyla emekleyen bir şeye dönüşmüş bu Creeper. Zombiden bahsedeyim. Zombi zaten bildiğiniz zombi. Creeper patlıyor. Başka ne var? İskelet var. Skeleton. Ok atıyor bunlar. Modlu. Şu an mobil cihazların mod var mı bilmiyorum da. Şeylerde, PC'lerde mod oluyor. Mod kurduğunuz sürece iskeletler, yani düşmanlar zırh giyebiliyor. Ne bileyim, iskeletlerin ok yerine kılıcı olabiliyor. Daha değişik canavarlar geliyor. Neyse, biz oyunun kendi canavarından bahsedelim. Örümcek var. Klasik. Başka başka başka. Örümcekten başka aslında çok yaratık vardı. Şey var. Yine mobil cihazlarda olmayan Nether'daki zombi pigmenler var. Ghastlar var işte. Bomba falan fırlatıyor böyle. Ağızlarından değişik bir tipler. Wither Skeleton var. Hiç bana denk gelmedi. Hiç görmedim ama siyah bir iskelet olduğu söyleniyor. Slime var. Bir sürü yaratık var. Bunları araştırıp öğrenebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Ve bizi izleyin lütfen. Hadi hoşçakalın. Bay bay.